Güneşin ısısı, denizler, göller, nehirler ve bitkilerdeki suyun buharlaşmasına neden olur. Bu su buharı atmosferde yükselir. Yükselen su buharı, soğuk hava katmanlarına ulaştığında yoğunlaşarak küçük su damlacıkları haline gelir. Bu damlacıklar bir gelerek bulutları oluşturur. Su damlacıkları ve buz kristalleri atmosferde bir gelerek bulutları meydana getirir. Bulutlar, rüzgarlar tarafından taşınabilir ve farklı bölgelere ulaşabilir. Bulutlardaki su damlacıkları birleşerek büyüdüğünde, yer çekimi etkisiyle yeryüzüne düşer. Bu, yağmur olarak bilinir. Eğer hava çok soğuksa, yağmur yerine kar veya dolu olur.